Merhaba hocam. Gördüğüme göre belediye İş Sendikası'nda sendikalı bir şekilde örgütleniyorsunuz. Birazcık kendinizi tanıtarak, birazcık kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Bakırköy Belediyesi'nde çalışıyorum. 12 yıldır burada çalışmaktayım. Adım İsmail Uluçay. Burada şoför olarak çalışıyorum.
Peki burada ne oluyor İsmail kardeşim? Bir işçi olarak senden duymak istiyoruz.
Şimdi biz 2020 yılından beri toplu sözleşme yapamıyorduk.
Ne sıkıntılarınız var?
2021 yılındaki zamla beraber toplu sözleşme masasına oturduk. Belediye yönetimi bize sıfır zam teklif etti. Bunun üzerine biz greve çıktık. Bugün de grevimizin 29. günü, coşkuyla devam ediyoruz. Hiçbir şekilde belediye yönetimi hiç iyi bir niyet sergilemiyor. Sesimizi duymuyor. Bizim buradan sosyal haklarımızdan vazgeçmesini istiyor. Şu anda bizim yemek paramız 4 lira. 4 liraya Bakırköy meydanında simit satıyorlar 3 liraya. Bunlardan da vazgeçmemizi istiyor. Bunlara zam yapmıyorlar. Bu şekilde devam ediyor. Bakırköy Belediyesi ile bizim aramızda biz çok büyük şeyler istemedik. Devletin işçi memura vermiş olduğu enflasyon oranını istedik. Yani bu da başkanın bağlı olduğu CHP diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi, devletin diyor normalde diyor enflasyon oranları %50'lerde, %50'lerde ama yalan söylüyorlar, %12'lerde, 15'lerde tutuyorlar diyorlar. Biz bu yalan söylediği, devletin yalan söylediği miktara, ücrete tabiiz bizi. Bu zamı versin istiyoruz ama bunu bize vermiyor Bakırköy Belediyesi.
Peki belediyenin durumunda bozukluk mu var? İstediğiniz zam ne oranda, kaç oranında? Bir de belediyenin parası yok mu?
Ya şimdi burası Bakırköy. Burada para olmama gibi bir ihtimal yok. Böyle bir şey yok. Devletin ödeneği var. Öyle bir şey varsa devlet zaten direkt buraya kayyum atar. İşçi maaşları belediyenin bütçesini geçtiği an biliyorsunuz anayasaya göre buraya kayyum atar. Öyle bir şey yok.
Yok.
Yani buradaki durum şu. Biraz önce de bahsettim. Biz %15 istedik, %12 istedik, %16'ları istedik. Yani devletin bu bizim sözleşme yapamadığımız dönemdeki normal memura vermiş olduğu zammı istedik. Biz çok yüksek paralar istemedik.
Peki, anladım.
Yani şu anda bize 4 lira yemek parası veriyorlar.
Peki.
3 lira simit. Bir işçi 4 lirayla ne alıp yiyebilir? Nasıl çalışabilir? Bir simitle akşama kadar çalışılır mı? Yani bu akıl bunu alır mı yani? Bu normal bir şey mi? Yani bu ücretlerimizin normal değerlere gelmesini istiyoruz. Sosyal haklarımızın verilmesini istiyoruz. Devletin vermiş olduğu enflasyon oranlarını talep ediyor arkadaşlar. Yani biz burada çok büyük bir paralar istemiyoruz. Aldığımız ücretler de çok büyük ücretler değil bizim. Biz 4 milyar maaş alıyoruz. İstanbul'da ev kiraları 2 milyar. Yani durum bu.
Anladım hocam. Teşekkür ederim.
Ben